Audio Jungle. Audio Jungle.
Herkese merhaba, ben Onur Teacher. LGS İngilizce'de 10 soruda 10 doğru yapmak için doğru yerdesiniz. Bugün sizlerle birlikte 8. sınıfın 3. ünitesi olan In the Kitchen ünitesinde çıkması muhtemel olan soruları ve bir genel tekrarını yapacağız. Hadi hemen başlayalım. İlk olarak karşımıza çıkan şey cooking methods, yani pişirme yöntemleri. Biz bir yemek yaparken o yemeği nasıl yaptığımızdan bahsediyoruz. Biz bir yemeği yaparken ne yapabiliriz? Boil, yani haşlayabiliriz. Grill, ızgarada tavuk, mangal gibi şeyler için grill'i biz kullanıyoruz. Steam bu haşlama gibi değil, bu buharda haşlama. Boil'de kaynama var. Mesela yumurtayı suyun içerisine atarız, kaynar ya. Bu da onun gibi. Ama steam'de ise tamamen suyun buharıyla haşlanan, özellikle sebze yemekleri için kullanılır bu. Şu tarafa notumu alıyorum. Genelde sebze yemekleriyle, vegetables. Sebze yemekleriyle birlikte kullanılır. Roast, tavuk ya da diğer ürünleri, mesela kuzu, dana eti gibi ürünleri fırına verdiğimizde biz onları kızartmış oluyoruz. Kızartma derken lütfen patates kızartması ya diğer kızartmalar anlamayın. Roast dediğimiz zaman bir etin fırında kızarması anlamına geliyor. Bizim en çok sevdiğimiz şeylerden biri olan patates işte fry yöntemiyle, yani yağda kızartma yöntemiyle yapılanlara biz fry diyoruz. Bake ise genellikle hamur işleri için kullandığımız fırına verme, fırında pişirme. Mesela bir kek olabilir, bir kurabiye olabilir, tatlı olabilir. Bu tür şeyleri eğer biz fırında yapıyorsak bunlar için de bake kullanıyoruz. Siz de biliyorsunuz ki her ürünün kendine has bir tadı vardır. Bu tatlar neler? Gelin onlara bir bakalım. Salty. Bakın zaten salt kelimesi tuz biliyorsunuz. Salt'tan türemiş, tuzlu. Fatty. Bu da fat kelimesinden üremiş. Fat neydi? Yağ. Yağlı, yani mesela patates kızartması ya da bazı etler bilirsiniz çok yağlı olur. Onlar için biz fatty diyebiliriz bunlara. Sour, ekşi. Soury diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu ben kendim koydum buraya. Soury ayrı, yani öyle bir şey yok. Sour. Sour ekşi, ekşili falan gibi bir şey değil. Sweet ise bizim yemekten hoşlandığımız tatlılar için, yani tadı tatlı demek. Yoksa bizim yediğimiz baklava, sütlaç gibi ürünlere verilen genel isim değil. Tatlı olarak şeker, tatlı anlamında geliyor. Devam ediyorum hemen bir sonraki kağıdımla.
Biz bu metotlardan bahsettik. Bunları yaparken kullanacağımız bazı eşyalar var. Mutfakta bunları tek başına yapamıyoruz. Nedir bunlar? Biz bunları genel olarak kitchen tools yani mutfak araç gereçleri diyoruz. Bakalım neler var. Şuradan başlayalım. Gördüğünüz gibi bir tava var. Normalde tava pan demek. Evet. Fakat bu frying pan yani kızartma tavası. Bazen böyle gelebilir. Aklınızda bulunsun ha ne olduğunu. Grate neydi? Rendelemek demek fiil hali. Bu işi yapan alet yani rendeyi ise biz grater diyoruz. Pot. Neydi pot? Tencere. Bakın tava ile tencere zaten birbirine çok benziyor. Türkçe'de de aynı şekilde onlar birbirine benziyor. Pan, pot olarak geçiyor. Burada gördüğünüz bir çırpıcı. Ben çizmeye çalıştım. Biraz farklı olmuş. Whisker. Çırpıcı olarak devam ediyor. Geldik buraya. Biz biliyorsunuz özellikle baklava ve börek gibi şeyler yorucu yiyecekler. Çünkü açması çok zor. Onları açarken bize yardımcı olan bir alet var. Ne onun ismi? Oklava. Yani İngilizce'de biz buna ne diyoruz? Rolling pin. Yemek yerken kullandığımız başlıca 3 tane temel eşya vardır. Bir yemeği yerken onu parçalamak, küçük parçalara ayırıp ağzımıza götürebilmemiz için. Öncelikle spoon yani kaşık. Daha sonra fork, çatal ve en sonunda knife. Arkadaşlar bazen şunu duyuyorum. K ve N yan yana geldiği için knife diye okuyan arkadaşlarımız var. Maalesef K ve N yan yana geldiğinde %95 ihtimalle N harfiyle okunur. Bilginiz olsun. Burada da bizim bir çorbamız var. O çorbayı biz ne içeriz? Kasenin içerisinde içeriz. Yani kase için bowl. Bu kelimeyi daha sonra da göreceğiz. Sadece kase olarak yani çorba kasesi olarak değil, bir salata kasesi ya da ürünlerin karışmasını sağlayan bir tava olarak, bir kase olarak da düşünebilirsiniz. Burada bir eldiven var. Genelde şunu şöyle görebilirsiniz. Mitt olarak görebilirsiniz. Şöyle direkt elimize giydiğimiz bir eldiven bu. Ama biz burada oven mitt olarak göreceğiz. Yani fırın havlusu gibi, fırın eldiveni gibi düşün. Hani bir ürünü alırken fırından çok sıcak olur ya, elimiz yanmasın diye biz oven mitt'i kullanacağız. Daha bir sürü var fakat gerekli olan, önemli olan en çok çıkanlardan bahsetmeye çalışıyorum. Devam ediyorum. Geldik cooking terms'e. Yani ne demek cooking terms? Pişirme yöntemleri. Şimdi tamam biz bahsettik pişirirken şu yöntemlere dikkat edeceğiz. İşte kızartacak mıyız? Fırına mı vereceğiz? Ne yapacağız? Daha sonra hangi malzemeleri kullanacağız? Hangi malzemelerle bunu yapacağız? Tencerede mi, tavada mı, fırında mı? Nasıl yapacağımızdan bahsettik. Peki ben o ürünleri hazırlamak istiyorum. O ürünleri hazırlarken belli aşamalardan geçiyor. İşte bu aşamaları da bize veren şey cooking terms. Ne demek chop? Doğramak. Gelişi güzel doğramak.
Olur ya, soğanları mesela küp küp doğrayın der, ince ince doğrayın der, şöyle doğrayın. Bu tamamen doğramak, çap olabildiğince tak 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 doğramak. Dice, işte küp küp dediğimiz olay bizim burada devreye giriyor. Küp küp doğramak. Dice, küp küp. Peel ise kabuklu meyvelerin ya da yiyeceklerin soyulması demek. Mesela bir elmanın soyulması ya da bir patatesin soyulması. Bunda da peel, soymak. Geldik sprinkle. Sprinkle özellikle son 3-4 senedir ülkemizde çok meşhur. Çünkü bir et dükkanı sahibinin yaptığı bir hareket var. Belki bilirsiniz, şöyle bir hareket. Şunu yapıyor. Aklınıza gelmiştir herhalde. Ne bu? Orada ne atıyor? Nusret diyelim artık. Tuzu atıyor değil mi? Ha, işte sprinkle serpiştirmek demek. Hani olur ya, biz bazen yemeği yaptıktan sonra üzerine bir şeyler serpiştirmek isteriz. Mesela bir tatlı yaptıktan sonra bir fındık gezdir üzerinde, yeşil fıstık gezdiririz, bir şeyler atarız sütlacın üzerine böyle. İşte bundan bahsediyor sprinkle. Crack ise çoğunlukla yumurta kırmak için kullanılıyor. Şuraya crack diyorum. Zaten crack bizdeki yansıma fiili gibi bir şey. İki yumurtayı birbirine çattığında çatırdamak var ya. Bu da crack oradan geliyor. Peki mash ne? Genellikle patates için kullanıyoruz biz bunu. Mash püre haline getirmek. Bastırıp bastırıp püre haline getirmek. Şöyle yanına sadece püre yazıyor. Peki bu kadar mı? Yani bunları yaptık ama biz bir malzemeyi oluştururken, bir yiyeceği oluştururken bu elimizdeki ürünleri doğradık, kestik, işte küp küp doğradık, soyduk, püre haline getirdik, tamam. Peki ne yapacağız ondan sonra biz? İşte burada diğer işlemler de işin içerisine giriyor. Mesela add diyor. Add ne demek? Eklemek. Kafeye ya da bir restorana gittiğinizde size fişte böyle yazarlar üzerinde. Çay yazar mesela, X artar iki tane ya da işte kahve yazar bir tane atar. Oradan anlar. Nedir o elinde tuttuğu kağıda biz ne deriz? Adisyon. İşte adisyon buradan geliyor. Yani add, eklemek. Pour ise pour dökmek. Ama bir şey mesela biraz yağ dökmek deriz biz. Ya da şu kadar un dök deriz ya biz hani sıvılar için falan. Biz burada dökmeyi kullanacağız. Yani add eklemek, pour dökmek ikisi yakın anlamlı fakat pour daha çok sıvılarda kullanılıyor. Mix zaten biliyoruz artık bunu. Mix karıştırmak, iki şeyi böyle güzelce birbirine yedirmek anlamında değil mi? Spread mesela diyelim ki siz bir waffle yaptınız. Waffle'ın ekmeğini çıkarttıktan sonra onun üzerine bir çikolata sürmeniz gerekiyor değil mi? Peki bu çikolata sür diyeceğinizi nasıl yapmanız gerekiyor? Ya da bir sos süreceksiniz üstüne. İşte burada işin içerisine spread giriyor. Bir şeyin üzerine bir çikolata ya da belki tereyağı ya da başka bir şey sürme işlemini gerçekleştireceğimiz zaman spread'i kullanıyoruz.
Geldik çok önemli bir konuya, tarifin sıralanması. Siz de biliyorsunuz ki bir yemeği yaparken belli bir sırayı takip etmeniz gerekir. O sırayı karıştırdığınızda yemeğiniz belki olmayabilir ya da lezzetsiz olabilir. İşte bize burada bunu verecekler. First, next, then, after that ve finally. Bir şeye biz başlarken hani öncelikle ilk olarak deriz ya, first'ı kullanacağız. Ve bitirdiğimiz zaman ise, yani son adımından bahsettiğimiz zaman, en son şunu yap dediğimizde de final'ı kullanacağız. Bu ara çoğu zaman değişebilir. Yani first'ten sonra then gelebilir, then'den sonra next gelebilir, after that gelebilir. Bu çok önemli değil açıkçası. Yeter ki siz first ve final arasında bunların bir sıralama halinde olduğunu bilin. Mesela ben diyelim ki bir yumurta kırmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Bir yumurtayı kıracaksam önce bir tavayı ısıtırım. Değil mi? First heat the pan. Tamam, çok güzel. Tavayı ısıttım. Sonra ne yapmam gerekiyor? Tava ısındığına göre benim biraz tereyağını eritmem gerekiyor. Melt the butter. Tereyağını erit diyor bana. Tamam, erittim. Şöyle virgül de koyayım oraya. Sonra ne yapacağım ben? Melt the butter dedikten sonra, yani tereyağını erittikten sonra artık ben yumurtalarımı kırmaya başlayabilirim, değil mi? Then crack the eggs. Yumurtalarımı da kırdım. Daha sonra bu kırdığım yumurtaları ne yapmam gerekiyor? Tavanın içerisine atıp pişmelerini beklemem gerekiyor. Bak, after that dediği burada ne? Bak, burada bir cümle vermemiş bana. Burada bana after that diyerek şunu demek istiyor. Yani yumurtaları kırdıktan sonra güzelce karıştır. Mix it well. Güzelce böyle tavada karıştırıyorum. Bitti, artık yemeğim pişmek üzere. Ne yapacağım en sonunda? Finally add salt and pepper. En sonunda da üzerine biraz tuz ve biber serptikten sonra artık servise hazır bir hale gelmiş oluyor. Burada da bize afiyet olsun demek düşüyor. Lütfen buna dikkat edin. Burada bir sıralamamız var. Sıralamanın değişmesi demek yemeğin bozulması anlamına geliyor. Bu konuda LGS kesinlikle bir soru sorabilir size. Burada soracağı iki tarz soru var. Daha önceki videolarımızda bahsettik. Before ya da onun zıttı olan after. Yani şundan sonraki adım ne olabilir ya da bundan önceki adım ne olabilir? Size belki bu kadar kolay sormayabilir. Onun yerine şöyle bir şey diyebilir size. Previous step. Yani bir önceki adım ya da sonraki adım. Next step. Ya da bunlardan farklı olarak size şöyle bir şey yapabilir. Last step. Zaten first'ü ilk başta olduğu için bilebiliyoruz. Last step dediğine finally, yani son adımdan bahsediyor. Bir sonraki konuma geçmek istiyorum bunlarla birlikte.
Important expressions, önemli ifadeler. LGS'de bize sorular sorulduktan sonra bizden ne istediğini çoğu zaman öğrenciler anlamıyor. Bu yüzden de problem çekiyorlar. Peki biz bunları nasıl ayırt edebiliriz? Bunları size 3 başlık altında topladım. Burada ne istiyor, bana ne soruyor, ben ne cevap vermeliyim, şıklarda neyi aramalıyım diye bunları şimdi göreceğiz. Şu grup what's in it dediğimiz, what does it include, include içermek biliyorsunuz. What are the ingredients? Ingredients içindekiler, malzemeler. Eğer biri bana bu soruyu soruyorsa da paragrafta böyle bir soru varsa benden malzemeleri istiyordur. Yani sen buna ne kullandın, ne kattın da böyle lezzetli oldu gibi şeyler istiyor. Malzemeleri istiyorsa benden ne demeliyim ona? İçinde kullandığım malzeme işte artık tereyağı mı kullandım ya da başka bir şey mi kullandım, biraz ceviz mi attım, fıstık mı attım, bundan bahsetmem gerekiyor. Geldim aşağıya. How to make sushi. Sushi'yi nasıl yaparsın? What is the process? Süreç, yani bu süreçte nasıldır? Yani ne yaparsın bu tarifi yaparken? Nasıl anlatabilirsin bana bunu? Öğrencilerimiz şunu karıştırıyor. Sushi nasıl yaparsın derken hemen içinde malzemelerin olduğu, işte biraz çiğ balık, işte başka diğer pirinçlerin olduğu şıklara gidiyor. Hayır, bizden ne istiyor? Sushi'yi nasıl yaparsın? Burada sormak istediği şey bu. Yani sushi'yi nasıl yaparsın? Sen böyle cevap vermek zorundasın. Ben sushi'yi önce pirinçleri haşlarım, daha sonra sararım ve bekletirim, daha sonra yeriz gibi bir süreç vermelisin. Önce şunu sonra şunu yaparım gibi bir süreç vermelisin. Yani senden burada tarifi istiyor. Tarifin içindekileri zaten burada istedi senden. Malzemeyi istiyor. En çok karıştırılan diğer kısım ise how do you cook potatoes? Şimdi diyeceksiniz ki hocam bakın burada da how to var. Burada da how do you cook potatoes? Burada sushi ve burada patates sormuş. Ya ikisinin arasındaki fark ne? Bana şunu soruyor. Burada benden pişirme yöntemimi istiyor. Diyor ki how do you cook potatoes? Patatesi nasıl pişirirsin? Biliyorsunuz ki patates birçok şekilde pişirilebilen bir yiyecek. Yani kızartabilirsiniz, haşlayabilirsiniz, püre haline getirebilirsiniz. Daha bir sürü şey yapabilirsiniz. Diyor ki sen hangisini yapıyorsun? Bana söyle. Fry mı? Yani kızartıyor musun? Ya da boil mi? Haşlıyor musun? Ya da haşladıktan sonra mash mi? Yani onları püre haline mi getiriyorsun? Ne yaptığını bana söyle diyor. Bakın burada benden malzemeleri istiyor. What's in it, what does include and what are the ingredients diyerek. How to make sushi, what is the process dediğinde benden tarifi istiyor adım adım ya da birkaç adımı. How do you cook potatoes? Bunu nasıl pişirirsin dediğinde benden pişirme yöntemini istiyor. Mesela size şöyle bir soru sorabilir. How do you cook chicken? Tavuğu nasıl pişiriyorsunuz? Tavuğu kızartabilirsiniz, haşlayabilirsiniz ya da mangalda yapabilirsiniz. Bunların hangisini yaptığını size soruyor. Burayı anladık. Hemen bunlarla ilgili bir örnek soru çözmek istiyorum sizlerle.
Önce her zaman yaptığımız gibi önce soruları okuyoruz. Which one is true? Hangisi true? Yani yukarıdaki bana tarif ettiği yiyecekle ilgili bir soru soracak ve hangisi doğru diyecek. There is no information. Bak bu no sürekli geliyor. Yoktur. Olmayan cevabı arayacağız. Hemen bakalım. Hi, I am Lisa. Merhaba, ben Lisa diyor. Here is my apple pie recipe. Bu benim elmalı turta tarifim diyor. First, crack the eggs. Crack neydi? Yumurtaları kırmak diyor. Önce yumurtaları kır. And add sugar into bowl. Add neydi? Eklemek. Neyi ekleyeceğiz? Şekeri kaseye ekle diyor. Secondly, ikinci olarak pour oil. Yağı ekle, yağı dök diyor. And add baking powder. Ve kabartma tozunu ekle. After that, bundan sonra peel the apples. Elmaları soy and grate them. Ve onları rendele diyor. Nereye? Into the mixture. Karışımın içine doğru rendele. Add flour. Un ekle. Pour the mixture into baking tray. Karışımı pişirme tepsisinin içerisine dök diyor. Okay. After that, bundan sonra yani bu işlemi yaptıktan sonra bake it in the oven and serve hot. Fırına ver ve sıcak servis et. Bakalım hangisi doğru diyor. A şıkkına bakıyorum. Diyor ki add baking powder after peeling apples. After peeling apples ne? Elmaları soyduktan sonra kabartma tozunu ekle. Bakalım bulabilecek miyiz? Baking powder burada. Elmaları soymak burada. Şimdi bazı arkadaşlarımız ne yapıyor? Ben size anlatayım. Buraya bakıyor. Aa hocam diyor bak baking powder burada. Evet. Arkasından after gelmiş. Bak burada da after gelmiş diyor. Tamam. Peeling apples. Buradan sonra da peeling apples gelmiş. Sıralama doğru. O zaman olması gereken bu deyip hemen A'yı işaretliyor. Hayır. Burada ne diyor? Elmaları soyduktan sonra. Halbuki burada önce yani ilk yaptığı şey kabartma tozunu eklemek. Daha sonra elmaları soyuyor. O yüzden doğru cevabımız bu olmaz. Lütfen buna dikkat edelim. B seçeneğine bakıyorum. Diyor ki pouring the mixture is the last step. Last step neydi? Bak bir önceki kağıtlarımızda görmüştük. Son adım. Neymiş son adım? Pouring the mixture. Karışımı dökmek diyor son adım. Bakalım karışımı dökmek mi son adımımız? Son adıma bakıyorum. Serve hot. Sıcak servis et. Hadi bunu bir adım olarak kabul etmediğimizi düşünelim. Bake it in the oven. Fırına ver. Peki burada sadece şöyle olsaydı doğru olur muydu? Karışımı her şeyi hazırlıyorsun, yoğuruyorsun falan. Karışımı bırakıyorsun. Ama fırına vermen gerekiyor bunun pişmesi için. O zaman bu seçeneğimiz de doğru değil. C'ye geldim, diyor ki grate apples. Elmaları rendele. After you peel them. Onları soyduktan sonra. Bakalım doğru mu? After that peel the apples. Bunları soyduktan sonra bak elmaları soyduktan sonra grate them. Ha, them dediğinde işte elmalar, yani elmaları önce soy sonra onları rendele diyor. Demek ki sanki cevabım C gibi duruyor. Bir soru işareti koydum buraya. Belki olur.
D'ye bakıyorum, sprinkle diyor. Sprinkle some coconut powder on it. Coconut powder, hiç Hindistan cevizi tozu falan gibi bir şey geçti mi? Yok. Sprinkle neydi hatırla? Nusret, o da böyle yapıyordu ya. Atıyordu bir şeyleri böyle, tuzları falan. Sprinkle, bu da yok. Bu işlem de yok. Benden hangisi doğrudur diye. Bunu istiyor benden. O zaman doğru cevabım C şıkkı diyor. Geçelim diğer tarafa. Diyor ki there is no information. Bilgi yoktur diyor. Burada bahsettiklerinden hangisi yoktur diyor. Yani burada hangisi bahsedilmemiştir. A'da diyor ki process. Process neydi? Süreç, yapım işlemleri, aşamalar. Burada bahsetmiş mi? Bahsetmişti. İşte önce yumurtaları kır, sonra şekeri ekle, sonra şöyle yap, böyle yap diye eklemiş. O zaman bu var mı? Var. Bu olmaz. B'ye geliyorum. Tools. Tools neydi? Araç. Yani bizim mutfakta kullandığımız malzemeler. Neydi bu malzemeler? Kaşık olabilirdi, çatal olabilirdi, bıçak olabilirdi, bir merdane olabilirdi. Burada bize neleri vermiş? Bak birkaç tane örnek. Bowl, kase, mutfakta kullandığımız bir araç değil mi? Evet. Bake it in the oven diyor. Bak oven, fırın. Ha bak bundan da bahsediyor. Demek ki var burada bize bir şey vermiş. Tools, eşyaları yani malzemeleri vermiş orada kullanacağımız. Ingredients. Ingredients ne demek? İçindekiler. Hani siz bir ürün alırsınız ya, bir çikolata ya da başka bir şey. Arkasında yazar içindekiler. Şundan şu kadar bulunur, şunlar vardır içerisinde diye. Peki burada bana içindeki malzemeleri vermiş mi? Bir liste olarak vermemiş. 3 tane elma, şu kadar un, bir yemek kaşığı sıvı yağ gibi bir şey vermemiş. Bir ölçülü vermemiş. Ama eggs bir içindekilere girmez mi? Yumurta olur. Bak baking powder malzeme listesi. Benden bunu istiyor. Ingredients malzeme listesi var mı? Var. Apples bundan bahsediyor. Ha demek ki o zaman olur. Bak flour, un baktıkça çıkıyor. Demek ki bunu da vermiş. Geriye bir tek D seçeneğim kalıyor. Bakayım D seçeneğinde ne diyor? Baking time. Baking fırına vermekti. Fırın. Time zaman. Şimdi dikkat edin, paragrafı okuduk, her şey tamam. Fakat fırına ne kadar kalacağı yazmış mı? 30 dakika mı, 40 dakika mı? Ne kadar derece olacak? Bununla ilgili bir bilgi var mı? Yok. Maalesef doğru cevabımız baking time. Yani bu cevabı vermediği için bize hangisi yoktur diye sormuş. Burada da bu detay verilmediği için doğru cevabımız D şıkkı. Böylelikle 8. sınıfın 3. ünitesi olan In the Kitchen ile ilgili sorularımızı taktiklerine göre, püf noktalarına göre çözdük. Kelime tekrarımızı yapmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Audio Jungle. Audio Jungle.